Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar, iyi misiniz? Bu şekilde büyük bir tencere aldım arkadaşlar. Lahanam için, aşurem için. İçerisine suyumu da bıraktım. Lahanamı ben tüm şekilde haşlamayı seviyorum. Sizlere de göstereyim. Büyük bir lahana aldım. O şimdi ortasını ayırdım. Yayılacak, tenceremi dolduracak. Bu şekilde lahanamı bırakayım, o haşlansın. Kuru soğanım var. Kuru soğanımı doğrayayım. İçimi hazırlayacağım. Canlarım, lahanam haşlanırken ben içimi de hazırlayacağım. Dört tane soğandan. Şu şekilde ufacık ufacık dilimleyeceğim. Sizler neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Ben bugün Allah'ın izniyle lahana saracağım. Büyük bir lahana aldım. Genellikle büyük alıyorum. Çok sevildiği için ufak almıyorum. Hep büyük alıyorum. İnce dilim soğanlarımı dilimleyeceğim bu şekilde. Sizlerin günü nele, günü nasıl geçiyor? Ne yemekler yapıyorsunuz? Bugün de lahana saralım. O bir yandan haşlanırken ben de içimi hazırlayayım. Lahanamın içerisine dereotu, maydanoz, kuru soğan, sumak, bir adet de limon sıkacağım. O şekilde saracağım lahanamı. Çiğden yapacağım içimi. Çoğu kez kavuruyorum. Bazen çiğden de yaptığım oluyor arkadaşlar. İsteğe kalmış. Her iki çeşit de yapıyorum. Hazırlayalım soğanımızı bir yandan. Canlarım, kuru soğanımı şu şekilde doğradım. Bir bağa yakın maydanoz, dereotum var. Ben dereotu maydanozu çok seviyorum. Her sarmada lahana olsun, biber dolması olsun, yaprak sarması olsun. Bol dereotu maydanozu yapıyorum. Kuru nane de ilave ediyorum. Bu şekilde Bismillahirrahmanirrahim diyerek yeşilliklerimizi de doğrayalım. İnce kıyım olursa her zaman için sarmada lezzetli olur. Ben sizlere bu şekilde yaptığım içimi göstereyim arkadaşlar. Maydanozumuzu da ince ince dilimleyelim.
Güzel ekşi salçalı bir iç yapacağız. Maydanozumuzu doğrayalım. Ben kuru nanemi alıp geleyim. Şu şekilde nanemi de getirdim canlarım. Belki sizler nane kullanıyor musunuz bilmiyorum ama ben kullanıyorum sarmalarımda. üç tatlı kaşığı nane ekledim. Yine şu şekilde toz biberimden ekleyeceğim. üç tatlı kaşığı da toz biberimi ekledim. Yine şu şekilde. üç tane de sumak ekledim kaşık. Baharatlarımızın da ağzını kapatalım. İkiye yakında pul biberimi ekledim. üç yemek kaşığı da salçamı ekledim. Arkadaşlar ben her şeyimi hazırladım. Şu şekilde sizlere de göstereyim. Bulgur ve pirinci karışık yapıyorum. Onu da borcamıma aktaracağım. Kesinlikle karışık çok lezzetli oluyor bulgurla pirinç. Ben her zaman içlerimi bu şekilde yapıyorum. Tabi sizler isteğe bağlı, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şu şekilde içim orada hazırken ben de leğenimi bir sudan geçireyim. Daha sonra zeytinyağını ekleyeceğim. Bu şekilde canlarım içim hazır. Ben tuz eklemiyorum. Sizler tabi tuzunu da eklersiniz. Sızma zeytinyağı kullanacağım. Yağını bol bol ayarlayalım. Çünkü içimiz çok yağı götürür. Bu şekilde yağımızı da kapatalım.
Arkadaşlar ellerimizi zaten sürekli yıkadığımız için elimizde ovalım içimizi. Bismillahirrahmanirrahim. Kaşıkla çünkü karışmaz. Bu şekilde karıştıralım içimizi. Bol baharatlı, sumaklı, ekşili bir iç elde edeceğiz. Karıştıralım. Lezzetli mi lezzetli bir iç elde edelim. Şu şekilde karıştıralım. Canlarım, yarım limonum vardı, onu da ekleyelim. Arkadaşlar şu şekilde yarım limonum vardı. Onu da ekleyelim. Şöyle sol elimle sıkayım limonumu. Sağ elimle çünkü içimi karıştıracağım. Bol sulu limonumuzu sıkalım. İçimiz hazır olmak üzere. Bu şekilde hazırlayalım. Lahanamız da bir taraftan haşlanırken biraz sonra onu da sudan çıkaracağım artık. O da olmak üzere. Benim içim hazır. Bu şekilde içim hazır canlar. Biraz sonra görüşürüz. Canlarım, benim lahanalarım haşlandı. İçimi de aldım. Mutfak masamda saracağım. Sizlere de şu şekilde göstereyim lahanalarımı. Büyük bir tepsi lahanam oldu. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Ben bölmeden haşlatıyorum yapraklarını. Onun için gösterdiğim gibi büyük bir tencere aldım. Bu şekilde kesinlikle hiç zarar ziyan görmüyor yaprakları. Bunları da bazen üstüne koyuyorum. Bazen alt tarafına da koyuyorum lahanamın. Yapraklar o kadar güzel çıkıyor ki şu şekilde sizlere de göstereyim. Sizlerle birlikte lahanamızı saralım. Sizler de sarar mısınız? Sever misiniz canlar lahana sarmasını? İçimizi de alalım. Bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım arkadaşlar. Ben iki tarafını da kapatıyorum lahanamın. Tabi isteğe bağlı, kapatmayanlar da var, kapatanlar da var. O tercih meselesi.
Yaprağımın kalan yerini bölüyorum. Bu şekilde çelik büyük bir tencereme saracağım lahanamı. O kadar ince, o kadar güzel ki yapraklar. Artık lahanalar büyük büyük çıkmaya başladı. Ben kesinlikle küçük almam lahanamı çünkü çok seviyorlar. Onun için büyük alırım. Bir tencere dolusu sararım. Şu şekilde arkadaşlar. Burasını da burasını da ben kapatıyorum. Böyle sarıyorum lahanamı. Bir yiyimlik bir yiyimlik. Çok lezzetli oluyor. Yine şu şekilde bıçağımla böleyim lahanamı. Sarmaya başlayayım. Sizler ne yemekler yaptınız? Neler seviyorsunuz? Neler pişiriyorsunuz? Biz ev hanımların işleri hep böyle canlar. Çoluk çocuk ne isterse o pişiriliyor, o oluyor. Benim çocuklarım da eşim de Allah'tan yemek seçmediği için o yönden rahatım. Ne pişirirsem pişireyim şükürler olsun yerler. Sıkıntım yok. Severler. Yemek ayırt etmezler. Bir tek balığı sevmiyorlar. Onu da oğlum bazen çok nadir böyle birkaç tane kadar yiyor hamsiyi. O da çok nadir arada bir yiyor. Böyle sürekli yiyen bir çocuk da değil. Arada içimizi karıştıralım ki yağı özleşsin. Şu şekilde içimizden koyarak saralım. Lahanamın pişirirken bazen üzerine sos yapıyorum. Bazen yapmadan sade pişiriyorum. Sos yapacağım da üzerine kavuruyorum salçamı. Hem normal salçayı hem biber salçasını kavuruyorum. Ee, çok hafif kekik ekliyorum. Birazcık nane ekliyorum. Yine sumak ekliyorum. Onu zeytinyağında kavuruyorum iki dakika kadar. Daha sonra üzerine suyunu ekliyorum. O şekilde bir sos yapıyorum. İsterseniz tereyağlı bir sos da yapabilirsiniz. En son lahanamın üzerine ekleyip o şekilde de pişirdiğim oluyor. İsteğe bağlı. Her şekilde tüketiliyor. Sos da olsa olmasa da kışın vazgeçilmezidir.
Bol bol sarıp sarıp yiyoruz, seviyoruz. Ben bu şekilde bu lahanamı da sarayım. Şöyle birer yimlik birer yimlik sarayım canlar. Sizlere yine büyük bir yaprak göstereyim. Şu şekilde büyük elde ediyorum. Böyle göstereyim. Sadece orta tarafını aldığım için diğer hiçbir tarafı ziyan olmuyor. Sizlere de bu şekilde tüm haşlamanızı tavsiye ederim kesinlikle. Sadece ortasını alıyorum. Bunları da ziyan etmiyorum. Bazen kapuskaya kullanıyorum. Bazen alt tarafına şu şekilde diziyorum. Eğer canım isterse bunları iki şekle bölüyorum. En üste koyuyorum lahananın. Kenara ayırıyorum. Onları da o şekilde değerlendiriyorum. Kesinlikle üstünde lahananın yemesi de lezzetli oluyor. Kenara alalım lahanamızı. Bu şekilde saralım. Bugün eşim pazara gitti. Ben gitmedim. Evdeydim. Biliyorsunuz ki her yer virüs kaynıyor, mikrop kaynıyor. Çocuklarla gitmiyorum ben. Eşim aldı lahanayı. Çok güzel seçmiş. Büyük olsun demiştim. Tam sarmalık lahana almış. Şu şekilde sizlere de göstereyim. Altına da büyük bir yaprak bıraktım. Lezzetli oluyor. Hem yanmasını engelliyor. Ben lahanamı bu şekilde sarayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu şekilde lahana sarmamı sardım canlar. Sizlere de göstereyim, bir tencere dolusu. Şu şekilde zeytinyağını da ekleyeyim üzerine. Bir bardak da suyumu ekleyeceğim. Bu kadar su yeterli olacak arkadaşlar. Biraz sonra görüşmek üzere. Bunu pişireyim. Arkadaşlar benim lahanam çok büyük olduğu için sararken sizlere de göstermiştim. Uç tarafının kenarlarını kopartmıştım ya. Bu şekilde ufacık ufacık doğradım. Onun için de ayırdım. Kapuska yemeği yapacağım bunlarla da. Bir tepsiye yakında böyle kapuskam çıktı. Onu da nasip olsa kıymalı bir şekilde pişiririm.
Arkadaşlar ben lahanamı koydum. Pişerken sizlere bir şey daha göstereceğim. Belki sizler biliyor musunuz bilmiyorum ama ben lahananın göbeğini tüm şekilde çıkartıyorum. Onu da dolduruyorum. Şu şekilde sizlere göstereyim arkadaşlar. Bu lahananın göbeği. Şöyle çevirelim. Bakın yaprakları tane tane ne kadar güzel çiçek şeklinde. Hatta size şöyle de göstereyim. Bu şekilde tam bir çiçek gibi. Tabağımı kenara alayım. Şu şekilde yayvan bir tencereme alıp içerisine oturtturuyorum arkadaşlar. Size gelin yakından da göstereyim. Bu şekilde bir tenceremi dolduruyor.